Küllerinden doğuştur Çanakkale. Bir yeniden diriliştir Çanakkale. Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, Sayın Protokol Üyeleri, siyasi parti temsilcilerimiz ve sivil toplum kuruluşu temsilcilerimiz, saygıdeğer halkımız, değerli basın mensuplarımız. Çanakkale bizler için 110 yıllık gururdur. Çanakkale, Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde İstiklal Harbimizi kazanan milli mücadele ruhunun doğduğu yerdir.
Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Başsavcım, kıymetli şehit yakınlarımız, kıymetli gazilerimiz, değerli protokol üyelerimiz. 18 Mart 1915 Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Programı'na hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün Çanakkale Zaferi'nin 110. yıl dönümüdür. Çanakkale, Türk'ün imanının, inancının, Avrupalıların topuna, tüfeğine, demir zırhına karşı kazandığı mümtaz bir zaferdir. Hepimize kutlu olsun. Bundan 110 yıl önce dünyanın en güçlü orduları, en büyük silahları İngiliz, Fransız, İtalyan, Avusturyalı, Yeni Zelandalı, kimi Hindu, kimi yamyam, kimi ne bela, yedi düvel Çanakkale önlerine geldi. Sanıyorlardı ki boğazlardan rahatça geçecek, başkent İstanbul işgal edilecek, koca Türk milleti devletsiz kalacaktı. Yalnız Müslüman Türk milletinin en zor anlarda neleri başaracağını hesaplayamadılar. Dünyanın en büyük, en güçlü donanması Çanakkale Boğazı'na gömüldüklerini görünce hatırladılar Türk'ün gücünü. Türkler öldürülebilir, lakin mağlup edilemezler. Çanakkale metrekareye 6000 merminin düştüğü yerdir. Çanakkale 250 bin Mehmetçiğin şehitlik mertebesine ulaştığı yerdir. Çanakkale Seyit Onbaşı'nın 276 kiloluk top mermisini tek başına omuzlayıp İngiliz savaş gemisi Ocean zırhlısının batırıldığı yerdir. Çanakkale, vatan şairimizin sahipsiz vatanın batması haktır. Sen sahip çıkarsan bu vatan batmayacaktır dediği aslan neferimizin yattığı yerdir. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı dediği, kendini tarihe veren binlerce isimsiz şehidin omzunda bir abide gibi yükseldiği yerdir. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir.
Çanakkale, Mustafa Kemal'in "Ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum" dediği yerdir. Bizlere bu kutlu zaferi armağan eden, başta ebedi başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere Türk ordusunun kahraman evlatlarını, aziz Türk ulusunun ve vatan uğruna hayatını feda eden bütün şehitlerimizi bir kez daha rahmet ve şükranla anıyoruz. Ruhları şad olsun.
Bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver. Bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda gördüğün bu tümsek Anadolu'nda, istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Düşün ki bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanının akıttığı yerdir. Düşün ki haşrolan kan, kemik eti, yaptığı bu tümsek amansız çetin. Bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir.
Teğmen Ergin Korkmaz. Sayın Kaymakamım, kıymetli misafirler. Türk vatanının ve milletinin ebedi varlığı, devletimizin bölünmez bütünlüğü uğruna gözlerini kırpmadan canlarını feda eden aziz şehitlerimizi 18 Mart Şehitler Günü münasebetiyle minnet, şükran ve rahmetle anıyoruz. O kahramanlar bebeğini sevemeden, ona isim veremeden bu kutsal toprağın kara bağrına düşen fidanlardır. Kanıyla al bayrağını, canıyla aziz vatan toprağını koruyanlardır. Tüfeğine yar, mezarına bahar diyenlerdir. Ölümün üstüne bilerek, merminin üstüne gülerek gidenlerdir. Kendileri cihan, öyküleri birer destandır. Tarihimizin en şerefli destanlarından birini de bundan 110 yıl önce Çanakkale'de yazmışlardır. Tarih boyunca hiçbir millete nasibi olmayan bu vatanın kahraman evlatlarınca kazanılan bir büyük mücadelenin adıdır Çanakkale. Çanakkale Seddülbahir'de direniş, Conk Bayırı'nda taarruz, Sığındere'de boğuşmaktır. Gelibolu'nun en izbe derelerinde korku, en zirvelerinde cesarettir. Kolundan yaralanmış çavuşun kolunu keserek savaşma azmi, yaralanıp geri dönen birinin yüzüne yansıyan üzüntüsüdür. Çanakkale son nefesinde düşman kullanmasın diye tüfeğini bozan komutanın direnci, ölürken gülebilen şehidin metanetidir. Rüzgarlarında çelik nefesi, yamaçlarında gazi menkıbeleridir Çanakkale. Hala mezarı olmayan, sevdiklerine kavuşamayan şehitlerimizin duasıdır Çanakkale. İmanın topa, tüfeğe, demire, çeliğe isyanıdır Çanakkale.
Candan geçilir, anadan geçilir, yardan geçilir de Çanakkale geçilmezdir. İşte bu yüzden Çanakkale geçilememiştir, geçilemezdir, geçilemeyecektir. Bizlere böyle bir zaferin gururunu yaşatan binlerce şehidimizi ve gazimizi bir kez daha şükranla anıyoruz. Aziz şehitlerimizin ruhu şad olsun.
Tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Tutuşup kül olan ocaklarından, şahlanıp köpüren ırmaklarından, hudutta gaza bayraklarından, alnına ışıklar vuranlarındır. Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır. İleri atılıp sellercesine, göğsünden vurulup tam ercesine, bir gül bahçesine girercesine şu kara toprağa girenlerindir.
Evet, 19 Eylül'de Gaziler
19 Eylül Gaziler Günü'nde
tanışmıştık. Yine yönetimde görmüş olduğunuz konuşmuştuk. Şurada bir kemik yeri var. Ufak ufak efendimizle temaslar, ufak ufak temaslarda bulunmaya, aynen. Elimizden geldiğince işte gidermeye çalışıyoruz.